Toros Rotary Kulübü Derneğimizin Mersin Tarsus Organize Sanayi Bölgesi Hasta Nakil Ambulansı hibe törenimize hepiniz hoş geldiniz.
10 küsur yıldır Rotaryenim. Atilla Başkan sayesinde gerçekten sıra dışı bir yıl geçirdik. Dün bir mobil mutfak teslim ettik. Hele bir de bugün üstüne üstlük bir de ambulansla taçlandırınca Atilla Başkan'ı alkışlamamak elde değil.
İnsanların hayatlarına dokunmak, hayat standartlarını arttırmak üzere hiçbir karşılık beklemeksizin Türkiye'de 70 yıldır faaliyetlerimizi sürdürüyoruz.
Hele de şu ambulansı aşağıya kapının önüne çektiği zamanki mutluluğunu görmek, buna şahit olmak benim için çok büyük bir onur vesilesi oldu.
Sizlere de ayrıca hepinize ayrı ayrı emeğe geçen tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum.